Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. İç pilavı tarifimi sizlere paylaşmak istedim. Çok da lezzetli olmuştu. Ön aşama olarak bir su bardağı pirinci koyuyorum bir kap içerisine. Bir çay kaşığı tuz koyuyorum. Çeyrek limonun suyunu sıkıyorum. Ve suyu da ılık hale getirdim. Soğuk su veya sıcak su ile yapmayalım. E, renginin daha açık hale gelmesi için ve pişerken tane tane olması için bu işlemi yaptık. Kenarda bekletiyoruz yarım saat kadar. E, kuş üzümü var kırk gram civarında. Onu da ılık su ile e, başka bir kap içerisinde bekletiyorum. Ve tüm malzemelerimiz gördüğünüz gibi bir yemek kaşığı tereyağı, tarçın, tuz, karabiber ve yeni bahar var. Bir tatlı kaşığı şeker. Yine kuş üzümü gibi kırk gram civarında da dolmalık fıstık kullanıyorum. üç adet küçük kuru soğanlarım kalmıştı. Sizler bir orta boy soğan kullanabilirsiniz. İşte pirincimizi gösterdik, kuş üzümlerini gösterdik. Onlar dediğim gibi yarım saat kadar kenarda bekleyecek. dört yüz milimlik yani iki su bardağı da su koyuyorum. Aynı zamanda zeytinyağı da birkaç yemek kaşığı da zeytinyağı koyacağız. Hemen yemeğimizi yapmaya soğanlardan başlıyoruz. Doğruyorum yemeklik olacak şekilde. Tencere içerisine zeytinyağı koyuyorum. Birkaç yemek kaşığı zeytinyağı koyabilirsiniz. Öncelikle ben e, kuş üzümlerini koyup kavurmak istedim. Aslında aynı anda koyabilirsiniz. Bakın e, soğanlar ile aynı anda koyabilirsiniz. Çünkü hemen e, karamel rengi veya işte kahverengileşmeye başlamıştı kuş üzümleri. Çok çabuk yanabiliyor. Yani bir dakika içerisinde hemen rengini e, koyu hale getiriyor. Siz dediğim gibi aynı anda soğanlar ve e, dolmalık fıstıkları aynı anda koyun, kavurmaya başlayın. Yakmadan dikkatlice. Bir müddet kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı tereyağı ve e, ıslatmış süzmüş olduğum kuş üzümlerini yine e, kenarda bekletmiş olduğum pirinci, süzmüş olduğum, durulamış olduğum pirinci de koydum. Şöyle kavuruyorum. Bir müddet kavuralım ki şöyle bir üç beş dakika kadar, e, çünkü pirinçler daha böyle e, tane tane olacaktır. iki su bardağı suyu, bir tatlı kaşığı şekeri ve baharatlarını da koyuyorum, karıştırıyorum.
Tencerenin kapağını kapatıyorum. Artık pişmeye bırakıyorum. Bir müddet e, ocağın küçük bölümünde pişmişti zaten. Kısa sürede e, suyunu çekiyor gördüğünüz gibi. Pirinçlerin de piştiğinden emin olduktan sonra e, on beş yirmi dakika kadar dinlendirdim. Ve en son işte kek kalıbına şekil olsun amaçlı e, koyup servis tabağına ters çevirip kapatıp yanında da e, kalçalı but mükemmel. Zaten tavukla da e, çok güzel yakışıyor. Sebzeli bir tavuk yapmıştım ben. Sade de yapabilirsiniz. Veya yanına başka şekilde başka yemekler yakıştırıyorsanız, hangisini yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Ben tavuğu içli pilava daha çok yakıştırıyorum. Ben böyle afiyetlice yerken umarım sizler de yapar beğenirsiniz. Videomu bana destek için paylaşabilirsiniz. Videomdan like atmadan çıkmayalım. En önemlisi abone olun. Hoşça kalın.